Evet canlarım benim. Hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Az önce e, katılanlara bakarken Karabük dışından katılanların da olduğunu gördüm. Onlara da ayrıca Karabük'ten, sisli ve puslu Karabük'ten sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. E, bu hafta yapılan Türkiye geneli e, bir deneme vardı. E, o denemede yedinci sınıfta e, yedinci sınıfta için hazırlanan sorulardan bazılarını e, çözdüm bu videomda. E, ben hazırım, eğer sizler de hazırsanız. Haydi birinci soruyu çağıralım mı çocuklar? Gelsin bakalım birinci soru. Evet, kalemimizi de açalım. Okuyalım bakalım ne diyor. Kütahya'dan Uşak'a gidecek olan Mehmet Bey navigasyon cihazına yolculuk bilgilerine girmiştir aşağıdaki görselde. Navigasyon cihazının Mehmet Bey'e sunduğu yol güzergahları verilmiştir. Navigasyon cihazı Mehmet Bey'e öneri olarak üç tane güzergah sunmuştur. Ve B güzergahının yolculuk süresinin iki saat. Hemen evet, şurada gerçi yazıyor. İşaretleme gerekiyor. Gösteren navigasyon cihazı diğer iki güzergahın yolculuk sürelerine B güzergahının yolculuk süresinden ne kadar fazla ya da az olduğunu göstermektedir. Mehmet Bey A güzergahını kullanarak A güzergahını kullanarak Kütahya'dan Uşak'a gitmiş. Kütahya'dan Uşak'a gitmiş. Ee, sonra da ne yapmış? C güzergahını kullanarak Uşak'tan Kütahya'ya dönmüştür. Buna göre Mehmet Bey'in yolculuğu kaç dakika sürmüştür diyor. Evet, Mehmet Bey ne yapmış? A güzergahından Kütahya'dan Uşak'a dediğine göre şuradan şöyle gelmiş. Sonra Uşak'tan Kütahya'ya dönmüştür. Nereden? C güzergahını kullanarak. <laughs> C güzergahı neresi burası? Peki. Şimdi B güzergahının iki saat olduğunu vermişler. Ee, A güzergahı için ne demişler? yirmi iki dakika daha fazla. O zaman A güzergahı için iki saat yirmi iki dakika yazalım mı? Öyle gelmiş. Buradan geri dönmüş. C güzergahı için ne demiş? B'den on beş dakika daha azmış. B güzergahı iki A, iki saatse on beş dakika daha azsa iki saatten on beş dakikayı çıkartırsak bir saat kırk beş dakika yapar değil mi çocuklar? Ee, toplam geçen süreyi bulmak için bu iki zamanı toplayacağız. iki beş daha yedi, dört iki daha altı, iki bir daha üç. Araya da noktamızı koyalım. Ne oldu? üç saat altmış yedi dakika. Tabii üç saat altmış yedi dakika, altmış dakika bir saate eşitti. O zaman buradan ne yapıyoruz? Buraya bir saat veriyoruz. O zaman dört saat oldu.
altmış gitti. Sadece burada ne kaldı? yedi dakika. dört saat yedi dakika. dört saat yedi dakika. Şıklara bakıyorum. Hepsini dakika cinsinden vermişler. O zaman ne yapacağız? Biz de bunu dakikaya çevireceğiz. Ee, dört saat nedir? bir saatte altmış dakika olduğuna göre dört ile altmışı çarpacağız, değil mi? Bir de ondan sonra ne ekleyeceğiz? yedi ekleyeceğiz. dört kere altı yirmi dört. Yanına sıfırı koyarsak iki yüz kırk olur. Bir de yedisi var demiştik. yediyi de eklersek cevabımız iki yüz kırk yedi dakika olmalı. Evet. Nerede doğru cevabımız? B seçeneğinde saklı. Evet canlarım benim. Birinci sorumuzu hallettik. Hayırlı yolculuklar diyor, diliyoruz Mehmet Bey'e. Ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Tam sayının kuvveti konusunu işleyen Seçil öğretmen öğrencilerine bir etkinlik hazırlamıştır. Bu etkinlikte üzerinde tam sayıların yazılı olduğu dört adet pembe ve dört adet beyaz kart bulunmaktadır. Etkinliğe katılan öğrenci bir adet pembe, bir adet beyaz kart seçmektedir. Bir buradan bir buradan seçecekmiş. Evet, öğrenci seçtiği pembe kartın üzerinde yazan sayının toplama işlemine göre tersi taban. Pembenin toplama işlemi tersini tersini tabana alacağız. Beyaz kartın üzerinde yazan sayı üst olacak şekilde oluşmaktadır. Beyazda bir değişiklik yok. Bunu ne yapıyoruz? Üst yapacakmışız. Tamam. Buna göre etkinliğe katılan bir öğrencinin oluşturabileceği üslü ifadenin değeri en az kaçtır? Hı, en az. En az dediğine göre çocuklar ne olacak? Eksili bir ifade olacak değil mi? Ee, o zaman eksili bir ifadenin en büyüğü olacak. O zaman biz ne yaparız? Burayı eksi alsak, tabanı eksi alsak, taban eksi olmuş olsa, bunun kuvveti de e, yine tek olmuş olsa, tek olmuş olsa negatif bir tam sayının e, tek sayılı kuvveti eksi oluyordu değil mi sonuç? E, o halde ne yapacağız? Buradan eksi üçü mü alacağız? Normal şartlarda evet, ama bak şurada bir şey diyor ki toplama işlemine göre tersini al diyor. Ha, o zaman burada normalde artı olanı alacağız. O zaman eksi üçe değil de dörde yönelirim. Bunun artı olanı çünkü eksi dörttür. Eksi dört olur. Eksi dördün buradan da dördüncü kuvvetini alsak negatif bir tam sayının negatif bir tam sayının kuvveti çift olduğu için sonuç pozitif olur. Ama bana pozitif değil ki, negatif lazım. En küçüğünü soruyor. O zaman negatif kuvvet olduğu için üçü alırım.
dördün üçüncü kuvveti nedir? altmış dört. Önünde tabii nesi var? Eksisi var. O halde en az kaç olabilirmiş? Eksi altmış dört, yani C şıkkı diyoruz. Evet canlarım benim. Bunu da hallettik. Geçtik bir sonraki soruya. Evet. Birazcık şöyle görseli bol, uzun bir soru. Ne diyor efendim? Braille alfabesi görme engelli kişilerin kullandığı alfabedir. Aşağıda Braille alfabesiyle e, rakamlar ve bazı semboller verilmiştir. Görme engelliler okulunda hazırlanan matematik sınavındaki bir soru aşağıda verilmiştir. Buna göre soruda boş şeklinde e, yere gelmesi gereken Braille alfabesi şekli aşağıdakilerden hangisi? Ha. Şimdi buradan o zaman e, bulacağız. Buradan bulacağız tek tek. Şimdi hangisinden başlayalım? Şuradan başlayalım. Yukarıda ikili olan kaçmış? Üçmüş, değil mi? Ondan sonra şu ifade nerede? Beşmiş. Sonra efendim e, şu ifade solda tek hangisi? Solda tek virgül anlamına geliyormuş. Peki. Sonra efendim şu ifadeye bakıyoruz. Sağda üç tane hangisi? Şu mu? Evet. dört. dörtmüş. Sonra altta iki olan şurada bakın eksi işaretini gösteriyormuş. Ondan sonra şu işaret nerede? Ee, şurada dokuz. dokuz. Ondan sonra şu solda tek olan virgüldü, değil mi? Peki. Virgüldü. Burası zaten bilinmiyor. Burayı bulacağız zaten. Ee, şuraya bakalım. Ee, dört tane üstten. Şurada yedi miymiş? yediymiş. Pardon, şuraya yedi yazacaktık. Şurayı bilmiyoruz daha. Orayı bilmiyoruz. Şöyle. Devam edelim. Sol altta dört tane eşittir anlamına geliyor burası. Eşittir ifade ediyor. Ondan sonra cima. Sol iki. Sol iki nerede? Şurada mı? iki. iki ifade ediyor. ikinin yerine. Sonra bu deminden gelmişti galiba bu. beş değil mi? beş. Şurada çıkmıştı karşımıza. Sonra solda bir, bu da çıkmıştı. Neydi? Şu virgüldü. Ondan sonra yukarıda dört tane yine çıkmıştı. yedi anlamına geliyordu. Yukarıda iki tane en başta vardı. üç. üçün yerinin üçü ifade ediyordu bu sembolde. Öyle mi? Peki. Şimdi gördüğümüz kadarıyla burada bir çıkarma işlemi var.
Birin eksilen belli. Ondan sonracığıma çıkan da bir şey belli değil. E, fark da belli. E, o zaman o zaman ne yaparız? Bir çıkar, bir çıkarma işleminde çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartırız değil mi? Hadi yapalım. Burada eksilen otuz beş tam onda dört değil mi? otuz beş tam onda dört. Peki farkımız kaç? yirmi beş tam yüzde yetmiş üç. yirmi beş tam yüzde yetmiş üçü ne yapacağım? Çıkaracağım. Hocam şurası boş kaldı. E, boş kalsın istemiyorsan koyarsın sıfırı. Evet, sıfırdan üç çıkmaz. ondan üç çıktı. yedi kaldı. Burada üç kaldı. üçten yedi çıkmaz. on üçten yedi çıktı. altı kaldı. Burada dört kaldı. on dörtten beş çıktı. dokuz kaldı. Burada kaldı iki. ikiden iki çıktı. sıfır. Onu yazmaya gerek yok. Virgülümüzü de koyalım. Demek ki çıkan ne olacakmış? dokuz tam yüzde altmış yedi. Bakıyoruz. dokuz tamı var. yedisi var. Bir tek neyi yok? altısı yok. O halde boş bırakılan yere ne gelecek? altı gelecek. altı e, Braille alfabesinde nasıl gösteriliyormuş bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu yukarıda üç tanesi e, dolu olacak. Şıklarda A şıkkında var. Evet. A seçeneğinde altıyı e, gösteren e, sembol yer alıyor. Diyoruz ve temizliyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet canlar benim. Aşağıda verilen dokuz adet kutudan her birine bir üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden birbirine eşit olanların bulunduğu kutular aynı renge boyanacaktır. Buna göre boyanmayan kutudaki uslu, <laughs> uslu ne? <laughs> Üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Peki. Demek ki bunlar birbirine eşit olacak bazıları. E, eşit olmayan boyanmayacak. Peki bakalım. Eksi iki şuraya sağ tarafa yapayım mı? Eksi iki üzeri üç. Burada gördüğünüz gibi parantez yok. Parantez yoksa ne demekti? Kardeşim sen bunun kuvvetini al. Önüne eksi koy demekti. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Önüne eksiyi koyarsam eksi sekiz. Devam edelim. Eksi dördün üçüncü kuvveti diyor değil mi? Negatif bir tam sayının kuvveti tek olursa sonuç eksi oluyor. O zaman eksi mi koyuyorum? dördün üçüncü kuvveti nedir? altmış dört. Peki eksi birin iki yüz sekizinci kuvveti. Eksi birin iki yüz sekizinci kuvveti. Negatif bir tam sayının kuvveti eğer çiftse ki sonu sekizde bittiği için çift. E, sonuç neye eşit oluyordu? Artı bire eşit oluyor değil mi? Sonra sekizin karesi var. sekizin karesi Nedir? sekiz kere sekiz altmış dört. Sonra eksi iki üzeri altı. ikinin altıncı kuvveti altmış dört. Parantez olmadığı için önüne eksi koyduk mu koyduğumuz zaman eksi altmış dört oldu. Sonra eksi sekiz üzeri bir yazıyor değil mi? Eksi sekiz üzeri bir. Hangi tam sayı olursa olsun birinci kuvvet kendisine eşitti. O halde burası eksi sekize eşit olacak. Sonra ikinin dördüncü kuvveti demiş. ikinin dördüncü kuvveti nedir? on altıdır. Sonra dokuzun sıfırıncı kuvveti demiş. sıfır hariç bütün tam sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Bir de ne demiş? dördün ikinci kuvveti demiş. dördün karesi yani o da nedir? on altıdır. Aynı olanlara bakalım. on altı, on altı. Aynı. Ondan sonra bir, bir aynı. Eksi altmış dört, eksi altmış dört aynı. Eksi sekiz, eksi sekiz aynı. E, burada gördüğümüz gibi bunlar aynıysa aynı renge boyanacak. Bir tek boyanmayan ne kaldı? sekizin karesi altmış dört kaldı. sekizin karesi nerede? B seçeneğinde. Evet canlarım, bunu hallettik. Geçiyoruz. Ee, aşağıda Kemal Bey'in evinin planı ve bu evin odalarının taban alanları verilmiştir. Kemal Bey evin salon ve yatak odasının tabanına e, yüzey alanı sıfır tam onda dört metrekare, mutfak, banyo ve antrenin tabanını ise yüzey alanı sıfır tam onda üç metrekare olan fayanslar ile kaplamak istemektedir. Bir dakika, evin salon ve yatak odası, burada da ha, bu sıfır dört, mutfak, banyo ve antre tabanı sıfır üç metrekarelik fayanslarla kaplanacak. Tamam, buna göre Kemal Bey'in en az kaç adet fayans alması lazım? Peki, önce salon ve yatak odası mı demiş. O zaman ben önce bir salonla yatak odasının alanlarını ne yapayım? Toplayayım. Salon ve yatak odası. Salon otuz iki metrekareymiş. Ondan sonracığıma yatak odası on sekiz metrekare. İkisini toplarsak ne olur? elli metrekare olur değil mi?
elli metrekare. Bu ikisini sıfır dört, sıfır tam onda dört metrekarelik fayanslarla kaplayacak dediği için elliye elliye sıfır tam onda dörde ne yapacağız? Böleceğiz. Şu virgülle uğraşmayalım. Virgülle uğraşmamak için e, bu kesri onla genişletelim. onla genişletirsem yukarısı elli ile onu çarparsam beş yüz olur. Değil mi? Aşağıya onla çarparsam virgül buraya gelir. Yani sayı virgülden kurtulur. Bu da sadece dört kalır. beş yüzü dörde bölersek yüz yirmi beş tane demek ki fayans lazımmış salon ve yatak odası için. Sonra devam ediyoruz. Ne dedi? Mutfak, mutfak, ondan sonra cığıma, banyo, B yapıvereyim kısaca. Bir de antre. Antre vereyim, yeterli olsun. Evet, mutfak bakıyorum yirmi bir metrekare artı e, banyo dokuz metrekare artı antre on iki metrekare. on iki metrekare. yirmi bir dokuz daha otuz, on iki daha kırk iki mi? kırk iki metrekare eder bu üç bölümün toplam alanı. Peki bunu da neye böleceğiz? sıfır tam onda üçe böleceğiz. O zaman kırk iki bölü sıfır tam onda üç. Yukarıdaki gibi virgülden kurtulayım, kurtarayım. Her ikisini onla genişletirsem kurtulur değil mi? kırk ikiyi onla genişletirsem dört yüz yirmi olur. Bunu onla genişletirsem virgül bir basamak sağa gideceği için kurtulur. E, dört yüz yirmiyi üçe böleceğiz. E, kırk ikiyi üçe böldüğümüzde on dört çıkıyor değil mi? Yanına sıfırı da eklersek yüz kırk tane fayans lazım o zaman bu bölümleri de kapatmaya. E o zaman ikisini ne yapacağız? Toplamak kaldı. yüz yirmi beş artı yüz kırk diyoruz. Toplarsak beş sıfır beş iki dört daha altı bir bir daha iki. Demek ki toplam iki yüz altmış beş tane fayans lazım. O halde doğru cevabımız Denizli olmuş oldu. Evet canlarım benim, hadi bakalım, bu da tamam.
Sıra geldi e, altıncı sorumuza. Evet, aşağıda masalın üç adet kaleminin uzunluğu ve kalemliğinin yüksekliği verilmiştir. Masal bu kalemlerin hepsini zemine dik olacak şekilde kalemliğin içine, içerisine yerleştiriyor. Buna göre son durumda kalemliğin görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kalemler kalemlikten daha kısa olursa e, kalemliğin içinde kalır, dışarıdan görünmez. Eğer kalemler kalemlikten daha uzunsa görünür, değil mi? Mantık olarak. E, o halde bakalım. Şimdi kırmızıya bakalım. dört bölü üç demiş. Burasını e, ondalık kesir olarak vermiş. O zaman biz de bunu ne yapacağız? Bunları ondalık olarak gösterelim. Peki dört bölü üç. üçü bir şeyle çarptığım zaman on yüz bin olmaz. O zaman isterseniz gelin dördü üçe bölelim. dörtte üç bir defa var. bir kere üç, üç. Çıkartırsak bir kalır. Buraya bir virgül, buraya bir sıfır, onda üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. Çıkar, çıkar. Yine bir kaldı. Yine sıfır, yine üç kere var. üç kere üç, dokuz. Çıkar, yine bir. Demek ki bu böyle ne olacak? Sonsuza kadar devam edecek. Peki. O zaman daha fazla devam ettirmeye gerek yok. İkincisine bakıyorum. üçü ikiye böleceğiz. Bunu aslında iki ile genişleterek de bulabiliriz. Böyle de bulabiliriz. üçte iki bir defa, bir kere iki. iki çıkarttık. bir. Yanına bir sıfır. Buraya bir virgül. onda iki beş kere var. beş kere iki on. Demek ki onun boyu da bir tam onda beş desimetreymiş. Son olarak öbürü belli zaten. O zaten ondalık olarak verilmiş. bir nokta yirmi beş demiş. Evet, kalemliğin boyu bir tam onda üç desimetreydi. O zaman e, bu bir nokta üçten sonrası var. Değil mi? bir nokta üç, üç diye devam ediyor. O zaman bu kalemlikten daha uzun. O zaman bunun görünmesi lazım. Yani kırmızı görünecek. Kırmızı görünecek. Başka görünen var mı? Evet, bir buçuk, bir tam onda üçten büyük. O zaman bu da görünecek. Bunun rengine mavi. Mavi de görünecek. bir tam yüzde yirmi beş. Hadi beşini boş ver. Ee, iki. Bakın burası üç olduğu için e, daha küçük kalemliğin içinde kalır. Görünmez. O zaman bunun, bu olmayacak. Sadece kırmızı ve mavi görünecek. O zaman bu durumda doğru cevabımız ne olmuş oldu? Denizli olmuş oldu.
Evet diyoruz ve bu videomuzun sonuna geliyoruz çocuklar. Ee, bir sonraki videomda görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın yavrular.